Evet, 4. sınıf 2. ünite besinlerimiz ünitesi. Besinlerimiz ünitesinde canlılar neden beslenir sorusunun cevabını arayarak üniteye başlayacağız. Bir kere canlılar neden beslenir sorusunun cevabı şudur. Hayatlarını devam ettirebilmek için beslenir. Peki besin nedir? Besin de hayatlarını devam ettirebilmek için yediğimiz, içtiğimiz her şey olarak karşımıza çıkar. Biz besinleri hayvansal besinler ve bitkisel besinler olmak üzere ikiye ayırıyoruz. Kaça ayırıyormuşuz? İkiye. Hayvansal ve bitkisel besinler. Peki hayvansal besinler nelerdir? Adı üstünde hayvansal, yani hayvanlardan elde ettiğimiz besinlerdir. Bunlar neler olabilir? Et, süt, yoğurt, bal, yumurta gibi besinler hayvansal besinlerdir. Ve bitkisel besinler de ikinci olarak karşımıza çıkıyor. Bitkisel besinler de bitkilerden elde edilen besinlerdir. Bunlar neler olabilir? Patates, lahana, elma, patlıcan, domates gibi besinler de bitkisel besinler olarak karşımıza çıkıyor. Geldik temel besin içeriklerine. Besinler, yani yediğimiz içtiğimiz şeyler içeriklerine göre proteinler, karbonhidratlar, yağlar, vitaminler, mineraller ve su olmak üzere sınıflandırılıyor. Tabi bu besin içeriklerinin hangi besinlerde olduğunu ve vücudumuzda nasıl tepkilere, gelişmelere sebep olduğuna şimdi bakalım. Proteinler birincisi. Proteinler vücudumuzda yapıcı ve onarıcı olarak görev yapar. Yapıcı ve onarıcı demek ne demek? Yani vücudumuzun büyümesini, gelişmesini, yaralarımızın iyileşmesini, mikroplara karşı vücut direncimizin artmasını sağlamak demek olarak karşımıza çıkar. Proteinler hangi besinlerde vardır? Proteinler et, balık, tavuk, peynir, süt ve yoğurt gibi hayvansal besinlerde. Yine buğday, fasulye, mercimek ve nohut gibi bitkisel besinlerde bol miktarda protein bulunur. Geldik karbonhidratlara. Karbonhidratlar vücudumuza enerji verir. Ne verirmiş? Enerji verirmiş. Vücudumuzun enerji ihtiyacını biz karbonhidratlardan karşılarız. Karbonhidrat bakımından zengin olan besinler nelerdir? Aslında bizim kilo almamızı sağlayan besinler. Patates, pirinç, işte ekmek, unlu mamulleri, mısır, makarna gibi ürünlerde bol miktarda karbonhidrat bulunur.
Hemen tablomuza bakalım. Protein bakımından zengin olan besinler et, süt, balık, yumurta, fasulye, badem, tavuk, bakla. Karbonhidrat bakımından zengin olan besinler mısır, pirinç, buğday, patates, bal, üzüm, muz ve şeker pancarı olarak karşımıza çıkar. Geldik bir diğer besin içeriklerinden yağlara. Yine yağlar da karbonhidratlar gibi vücudumuza enerji veren besinlerdir. Vücudumuzu dış etkilerden ve soğuktan korur. Hastalıklara karşı vücut direncimizi arttırır. Peki yağlar hangi ürünlerde, hangi besinlerde bulunur? Et, et ürünleri, balık, süt ve tereyağı gibi hayvansal besinlerde ve zeytin, ayçiçeği, ceviz, fındık ve mısır gibi bitkisel besinlerde bol miktarda yağ bulunur. Geldik vitaminlere. Vitaminler vücudumuzda düzenleyici olarak görev yapar. Biraz önce proteinler için ne dedik? Yapıcı ve onarıcı dedik. Karbonhidratlar ve yağlar için enerji verici dedik. Vitaminler için de düzenleyici olarak görev yapar diyoruz. Vücut direncimizi arttırır, vücudumuzu soğuğa karşı korur, hastalıkların iyileşmesinde yardımcı olur. Süt, peynir, yumurta gibi hayvansal gıdalar ile portakal, limon, domates, yeşil sebzeler ve maydanoz gibi bitkisel besinlerde bol miktarda vitamin bulunur. Geldik suya. Su vücudumuzda yine düzenleyici olarak görev yapar. Su vücudumuzda düzenleyici olarak görev yapar. Hayati faaliyetlerimizin devam etmesi için su kesinlikle gereklidir. İnsan vücudunun da zaten %70'i sudur. Atık maddelerin vücuttan atılmasını sağlar. Yine yediğimiz bütün besinlerde bazı besinlerde çok, bazı besinlerde az olsa dahi vücudumuzda aldığımız bütün besinlerde su vardır. Son olarak mineraller. Mineraller vücudumuzda aynı su gibi düzenleyici olarak görev yaparlar. Büyümemiz ve kemik gelişimimiz için mineraller gereklidir. Bütün yiyeceklerde özellikle süt, sebze, tahıllar, deniz ürünleri, sofra tuzu ve maden sularında bol miktarda mineral bulunmaktadır. Burada besinleri bir de tablo üzerinde bakalım. Besinler yapıcı ve onarıcı olarak proteinler dedik. Düzenleyici olarak su, mineraller ve vitaminler dedik. Ve enerji verici olarak da yağlar ile karbonhidratlar dedik.